Şimdi ben ee, şöyle demek istiyorum. Ee, hem konuşalım hem izleyelim mi? Nasıl?
Yok, fotoğraf zaten.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi Uşak Üniversitesi e, yaklaşık otuz yıldır e, Uşak'ta e, çekirdekten büyümeye e, çalışan bir kurum. Uşak Üniversitesi bu hale gelmek için e, bayağı bir e, yol kat etti. Yani son e, beş altı yıldır Uşak Üniversitesi e, Ekrem Savaş Bey hakikaten e, Uşak Üniversitesi'ne büyük bir ivme kattı ve e, sadece Türkiye değil dünyada sayılı üniversite arasına girmeye e, giriyor. E, gerek akademisyenlerin başarısı, gerek öğrencilerin başarısıyla Uşak Üniversitesi e, yani Uşak'ın, Türkiye'nin parlayan bir yıldızı. E, aynı zamanda Sayın e, Valimiz de e, Sayın Turan Güven de ve Turan Ergün de ve e, Sayın Rektörümüz de Ekrem Savaş Bey de e, Uşak Üniversitesi'ne ilk gelen bu öğrencilerimize e, otogarda karşılayarak onların e, Uşak Üniversitesi yurtlarına ulaşmasını sağlamıştır.
Turan Ergün.
E, bu e, güzel bir e, başlangıçtır öğrencilerimiz için. Yani Uşak Üniversitesi'nin e, dünyaya, Türkiye'ye e, reklamını yapılması ve yaşanılabilir bir üniversite, e, eğitim e, dünyasının baş şehri olmaya aday olan bir Uşak Üniversitesi'ne e, hakikaten gelen öğrencilerimiz memnuniyetle Uşak'ı sevmişlerdir. Bu aynı şekilde Uşak Üniversitesi kampüsünde de yeşilliğiyle e, ve kütüphanesiyle, mesela kütüphanesi Uşak Üniversitesi'nin kütüphanesi ödüllü bir kütüphanedir. Türkiye'de birincilikleri vardır. E, artı bir çarşısı vardır mesela Uşak Üniversitesi'nin kalbinde. E, bu da Uşak Üniversitesi'ne gelen öğrencilerin sosyal alanlarını oluşturmakta ve yaşanılabilir kampüs e, olmakta. Aynı zamanda Uşak Üniversitesi e, bir birinciliği daha vardır. Engelli öğrencilerimizin engelsiz bir eğitim yapması için gereken her şey düşünülmüştür. E, yürüyüş alanlarından, asansör kullanımlarından. Bu da Uşak Üniversitesi'nin e, birincilikleri arasındadır. Yine engelli öğrencilerimizin bu Uşak Üniversitesi'nde e, sorunsuz bir şekilde, engelsiz bir şekilde e, eğitim hayatlarını sürdürebilmesi için e, Uşak Üniversitesi tercih etmenin nedenlerinden biri haline gelmiştir. Evet, yüzde yüz doluluk oranıyla Uşak Üniversitesi bir rekor kırmıştır. Bu yılda yine Uşak şehri e, Uşak Üniversitesi tercih edilebilir bir e, marka haline gelmiştir. Bu da Uşak Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ekrem Savaş'ı burada e, kutlamak istiyorum. Uşak Üniversitesi'nin hakikaten daha e, ileriye bir seviyeye çıkarmak için canla başla gece gündüz, gece gündüz dememin nedeni de gerçektir. Saat gece e, ikide de ara, arayabilir rektör öğretim üyelerini. Saat sabah altıda da e, e, ara, arar.
Hocam şimdi Uşak Üniversitesi'nden e, emekli oldun demiyorum.
Hakikaten gece gündüz Uşak Üniversitesi çalışmaktadır.
Uşak Üniversitesi'nden mezun oldun dememin sebebi bu işte.
Evet.
Yani öyle bir <laughs> şey yapıyorsun içerisinden geldiğin için.
Tabii ben e, doksan beş yılında e, küçük bir e, Şekerevli Son Durak'taki e, ka- yarı kampüs diyelim. O Anadolu Lisesi, Anadolu Öğretmen Lisesi'nin olduğu yarı binasından daha önce de Bölme İlkokulu'nda başlayan Uşak Üniversitesi yolculuğu e, kampüs alanına ve e, Türkiye'nin sayılı yeşil alanına sahip bir kampüs alanı. Bakın e, hakikaten e, kampüs alanımız Karaağaç Göleti'ne kadar uzanmakta.
Peki, peki bu öğrencilerin gelmesi yüzde yüzlük bir doluluk oranı, hatta yüzde yüzden fazla bir doluluk oranının olması Uşak'ta ev kiralarını falan etkiler mi?
Yok, bu yıl etkilemedi mesela. Neden? Eskisi gibi artık e, eskiden yurt e, sorunları vardı Uşak'ta. Şimdi böyle bir sorun yok. Yani e, yüzde yüz doluluk oranına karşında e, yüzde diyelim yüzde yüz yirmilik bir kontenjan olan yurtlarımız var. E, özel yurtlar olsun, devletin e, yurtları olsun. Hakikaten e, bunlar e, öğrencinin e, e, barınma e, sorunlarına karşılık gelmekte. Böylelikle de bu yıl mesela hiç e, daha halen apartlar boş ve e, fiyatlar da yükselmedi. Geçen yıla göre bir ekonomik bir yükseliş var.
Senin an- anlattığın gibi üniversitenin şu an görüntüleri.
Evet, öğrencilerin öğrencilerin gelmesinden dolayı bir e, apartlarda olsun, e, yurtlarda olsun bir fiyat yükselişi olmadı. E,
Peki Soner Bey, siz şimdi üniversiteyi kazandınız. Gidiyorsunuz o ile. Otogarda otobüsten indiniz. <laughs> İlin valisi, işte il protokolleri, üniversitenin rektörü sizi orada karşılıyor. Siz neler hissedersiniz?
Ya öncelikle e, hayırsever e, büyüğümüze teşekkür ediyoruz. E, yani Ali Turan Bey ve ailesine teşekkür ediyoruz.
Ali Turan Beyefendi'ye.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. O bunu kazandırdığı için, çünkü bu tür hayır işlerini kazandırmak da ciddi bir emek, ciddi bir çalışma ve güven ister aynı zamanda. Yatırım yapacak, daha doğrusu yatırım demeyeyim de e, okul yaptıracak, eğitime katkıda veyahut da sağlığa katkıda bulunacak insanların en önemli şey vilayetindeki yöneticilere güvenmesidir. Bu güvenle ilgili kısmını da sağladığını teşekkür ediyoruz. Bu arada Sayın Valimizle ilgili kısımda tabii bir dipnot vermekte de fayda var.
Yaklaşık otuz yılı geçkindir bu vilayette bulunan bir kişi olarak şu ana kadarki gördüğüm valilerle bir kıyaslama falan yapmayacağım. Öyle bir nezaketsizliğe düşmeyeceğim. Ama gerçekten artısı çok bol, nezaketi bol, çalışkanlığı bol, ile katkısı bol ve ilin her karış ortamında bulunan bir valimiz var. Bununla ilgili kısımda teşekkür ediyorum kendisine. Biz o performansı, o ortamı basın olarak takip ediyoruz. Yani görüyoruz. Tabii ki çok mutlu olurdum. Çok da şaşırırdım. Yani bir ilin valisinin, bir mülk amirin orada bir rektörle birlikte, okulun en yüksek yöneticisiyle birlikte, bir de yan tarafta şey vardı. Hacı Tevfik Bey vardı. Gençlik ve Spor İl Müdürümüz.
Evet.
O da çok başarılı, çok yetenekli bir kardeşimiz.
Ya ben il protokolü diye genelleme yaptım.
Çok yetenekli bir e, il yöneticimiz.
Heh.
O da oradaydı ve diğer protokol da oradaydı. Yani bunlara da teşekkür etmek lazım. Bu arada çok ayrı bir şey. Bir kardeşimiz rica etti. Yurtla ilgili olan kısımda yurda yerleştirdiler. Bugün e, sordum nasıl dedim yurt şeyin içerisinde. Bu arada hiç kimse Uşak'ta açıkta kalmadı. Sayın Valime teşekkür ediyorum. Gençlik Spor Bakanımıza teşekkür ediyorum. Kim ne derse desin, geçen senelerden daha öncekilere göre şu anda yurtlarla ilgili hem beğeni hem de doluluk oranı çok güzel bir seviyede. Hiç kimse açıkta kalmadı. Hocam dediği gibi bunu apart fiyatlarından diğerlerinden de gözlemliyoruz. Ama Uşağımızla ilgili, vilayetimizle ilgili olan boyutta Sayın Valime ve Sayın Hacı Tevfik Bey İl Müdürümüze, Gençlik ve Spor İl Müdürümüze buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Siyasilerimize de teşekkür ediyorum. Onların da ciddi katkıları e, mutlaka olmuştur bu doluluk oranları güzel. Beş yıldızlı oteller gibi. Sorduk nasıl dedik, o Yaren yurduna yerleşmiş. Dedi ki Soner amca çok güzel. Ben bu kadarını beklemiyordum.
Ya üniversitenin içerisindeki yurda yerleşmiş.
Ee, ben tam yerini bilmiyorum ama adını biliyorum Yaren'den dolayı.
Evet.
Çok güzel ve çok o, beğendim. Her şey çok güzel. Yani yemekleri güzel, yatacak yerimiz, yatağımız, işte yorganımız, alanlarımız çok güzel. Çok e, hoş olmuş. Kim yaptıysa teşekkür ederim. İletiver dedi. Ben oradan o teşekkürlü bir öğrencinin teşekkürünü de ileteyim. Tabii bir otogara indiğinizde, otobüsle indiğinizde karşınızda bir vali, rektörü görürseniz ve işte Gençlik Spor İl Müdürünü görürseniz o kentin seviyesini, kalitesini ve eğitime verdiği önemi görürsünüz. Her kentte bu olmaz. Kapıda karşılanan bir öğrenci sayı var. Bu arada teşekkür etmeyi unuttuğumuz Sayın Rektörümüz var. Ona çok ayrıca teşekkür ediyorum. Geçen programlarımızda da defalarca söyledik. Sayın Hocam da söyledi. Sayın e, Ekrem Savaş Bey, e, Profesör Doktor Ekrem Savaş Bey, Türkiye'de nadir olarak gerçekten bilim adamı pozisyonunda e, bir matematikçi olarak çok profesyonel e, bir şekilde Uşak Üniversitesi'ni yönetmekte. Bazıları sever, bazıları sevmez. Yönetim farklı bir şeydir. Yani insanlara bir ünvan, bir sıfat, bir ortam verirseniz beğenirler. O ünvan ve sıfatı alırsanız veya vermezseniz eleştirirler. Ama bilimsel anlamda demin hocamın dediği gibi yeşil alanda, engellilerle olan kısımda, eğitim öğretimle ilgili olan kısımda baktığınız zaman performansa gerçekten ciddi mesafeler aldığını görürsünüz. Genç bir üniversite, dinamik bir üniversite ve bu dinamikliği devam ediyor.